Herkese selam. Günaydın, ne habersiniz? Bugün ay Ayşenur'un nikahı var. Ona hazırlanacağım. Ama gün bana yetmiyor ya. Dün de böyleydi. Yani dün de çok uzağa gitmiştik denize girmek için. Hani o yüzden mi böyle yetişemedim falan bilmiyorum ama dün de evi temizleyemedim. Bugün de hatta hani günlük vlog yapacağım aslında. Hani hem ev temizliği işte hem nikah hem hazırlık falan video çekeceğim ama gerçekten yetişemeyeceğim falan diye böyle alelacele evi süpürdüm şimdi. Ee, saçımı maşa yapacağım. Ne giyeceğime hala karar veremedim. Öyle bir handikapım söz konusu şu anda. Ee, çok böyle sıcaklayacağım bir şey de giymek istemiyorum. Ama hani nikah ya böyle hani şey düğün gibi düşünüyorum. Böyle hani şık güzel bir şey de giymek istiyorum bir yandan. Ha şeyi göstereceğim size. Şunu bir dakika. Bir gece bana ev düzenleme perileri geldi. Gerçekten gece olmasaydı beraber çekelim, düzenleyebilirdik. Ama mutfağımın haline bakın. Ay hiç böyle belli olmuyor ki, bir dakika. Şimdi benim zaten videolardan biliyorsunuz salonum falan. Yani süpürdüm topladım güya ama toplanmış hali bu, öyle söyleyeyim. Şimdi şu yeşil perde şuradaydı, teras kapısındaydı. Ben ama uzun zamandır mutfağı ayırmak istiyorum salondan. Şöyle geniş açıyla göstereyim. Salondan mutfağı ayırmak istiyorum. Şuralara böyle separatörler falan alayım dedim. Ee, ama yani kalıcı bir şey yaptırsam olmayacak, kiracıyım. İşte geçici bir şey yaptırsam falan böyle pahalıya denk gelecek hem. Hem de yani çok dar mı olur, nasıl olur falan bilemediğim için böyle kendimce geçici bir şey yaptım. Bilmiyorum olmuş mu? Yani aslında amacım şuradaki koltuğu atıp şuraya da böyle bir tane yemek masası koymak. Yani atmak da istemiyorum bir yandan. Keşke terasım kapalı olsa böyle o koltuğu koyacağım mesela. Şuradaki masayı koyacağım falan. Buradaki fazla eşyaları terasa çıkarıp buraya böyle daha düzenli, daha ferah, ne bileyim daha güzel bir hale getirmek istiyorum ama işte terasın kapalı olmaması ve işte bazı şeylerden dolayı olmuyor. Bilmiyorum mutfak böyle olmuş mu? Separatörlerle bunu burayı böyle kapatmalı mıyım? Emin olamadım. Ha, mutfak olarak çok iyi. Ee, orası bir mutfak alanı oldu.
Mesela şuraya
Şuraya fırını koydum. İşte fırın. İşte burada mesela şunun içine kitaplar falan var ama kavanoz falan dizerim mesela onun içine. E bunun üstüne tost makinesi, kettle falan oldu. Hani burası ayrı bir mutfak bölgesi olarak mesela zeytindir, yağdır buraya koydum. Şu dolaplar böyle gözüküyor burada. Mutfak bölgesi olarak çok iyi oldu. Ama salonu biraz daralttı.
ama ben.
Olsun, bence problem değil. Eğer o ceket oradan giderse neyse, konumuz bu değil. <laughs> Konumuza dönelim. Şimdi süpürdüm ama silemedim. Birazdan sileceğim. Ee, yerleri yetişebilirsem. Önce bir ne giyeceğimizi seçelim. Aklımda iki seçenek var. Size de göstereyim. Şansının kılları mı? Ne tüylenmiş? Ne olmuş buna ya? Daha bir kere giydim ben bunu. Şimdi şöyle bir elbisem var.
Bir bu. Hani nikaha uygun olur gibi diye düşünüyorum. Hani düğün olmadığı için böyle abiyemsi bir şey giymeme çok gerek yok gibi. Ee, bir de şöyle bir tulumum var. Tulumum da tabii ayrılmış ikiye üçe. Şöyle bir de böyle bir şeyim var ama bilmiyorum bu sıcaklar mıyım bununla, şu elbiseyi mi giysem? Elbise de astarlı falan böyle iki kat olunca o da bir sıcaklatıyor. <laughs> Ben şu an sıcaklıktan yanayım çünkü az önce süpürge falan yaptım, böyle bir terledim, sıcak bastı falan, o yüzden ferah ferah şeyler arıyorum şimdi. Kan revan içinde saçımı maşaladım. Şimdi çamaşır makinesi durdu, çamaşırları sereceğim. Gerçekten hayat e, bazılarımıza adil davranmıyor. Yani hani çamaşır serme olayını bırak, saçını başını bile kendi yapmayan insanlar varken ben şu anda koştur koştur işte hem ev süpürmeye, hem kahvaltı hazırlayayım, kahvaltımı edeyim, hem saçımı yapayım, hem çamaşırımı sereyim. Yani gerçekten bana neden bir gün yetmiyor? <laughs> Çünkü bir yardımcım yok falan diyor. Yani hiçbirimizin, evet, yani çoğumuzun yardımcısı yok ama gerçekten bu işleri kendi yapmayan insanlara da bir imrenmiyor değilim yani. Allah. Evet, çamaşırlarımızı aldık. Dün akşam da bir posta yıkadım renklileri. Şimdi bir posta beyazları yıkadım. Çünkü ah, var ya o kadar yanmışım ki dün. Sırtıma, bacağıma falan bir şey deyince böyle inanılmaz canım yanıyor. Bugün İstanbul'daki son günüm. Yani son günüm derken tabii ki geri geleceğim. Ama e, bayram tatiline gidiyorum. Hatta şanslıyı da bir arkadaşıma bırakacağım geçerken. İnşallah iyi anlaşabilirler. Değil mi şanslı? Şanslı çünkü Ramazan bayramında da iki hafta yoktum ben. Kafayı yedi çocuk evde tek başına. Bu hafta, bu sefer bakalım inşallah Elifçiğim şanslıya göz kulak olacak. Yalnız bakayım bu dün akşamkiler kurumuş ya bunlar. Bunları alayım çünkü sığmayacak tele. Bunların bazılarını alalım. Toplayalım. Şu eteği. Neyse ben çamaşırları serip geliyorum. Hazırlanacağız sonra. Bu elbiseyi giymeye karar verdim. Ama inanılmaz yanıyor şu an. Size gerçekten şuna bakın. Yani böyle bir şey yok ya. Dün kendimi mahvetmişim ya gerçekten. Bikini izini falan geçiyorum. O kızarıklık bacaklarımda falan, bak şimdi bir dakika.
Yani gerçekten yanıyor ya, yanıyor. Öyle böyle yanmıyor. Şu an bu tenime değiyor ya. Aman yarabbi. Makyaj da tamam. Nasıl olmuş? Çok ağır bir makyaj olsun istemedim. Doğal tonlarda olsun istedim. Şimdi bir de oje sürelim. Oh, burası çok güzel esiyor. Yine güneş gözlüğü almayı unuttum ya. Neyse ben şimdi evden çıktım. Gidip takımı alacağım. İnşallah kumcular pazar günü açıktır. Şimdi bir tane kumcu gördüm, kapalı galiba. Neyse en kötü ihtimalle A V M'ye giderim ya. Oradakiler açık oluyordur değil mi? Pazar olmasına rağmen. Niye son güne bıraktıysam ben de bu işi sanki ya. Neyse gerçi fırsat pek olmamıştı. Bir de <clears throat> gidip arabayı da yıkatmam lazım leş gibi. Boş boşuna dönüp dolaştım ya. Şimdi direkt A V M'ye gideceğim. Orada muhtemelen bir tık daha pahalı olacak ama şu anda yapacak başka bir şeyim yok. Ama en azından erken çıkmışım ki şu anda vaktim var yani. Hani hem biraz da oraya erken varayım. Tıkı tıkına nikah saatine gitmeyeyim falan diye erken çıkayım dedim. Bayağı bir erken çıktım o yüzden. Şimdi gidip işlerimi halledeyim ve direkt geçeyim. Bıcı bıcı time. <laughs> Ya bir yere erken gidersin de bir buçuk saatte erken gitmezsin değil mi? <laughs> Ben giderim. <laughs> Ya daha saat iki ve nikah üç buçukta. Ceyda'yı aradım şimdi, o da daha ben evdeyim diyor ki o Anadolu yakasından gelecek yani. Neyse şu an bakalım bulabilirsem Ataköy'de dokuzuncu kısımda <laughs> kahve içmek için bir yer arıyorum. Bildiğim kadarıyla şurada bir yerde bir küçük A V M gibi bir şey vardı. Ee, daha önce bir arkadaşım burada oturuyordu. Oradan biliyorum. Bakayım onu bulabilirsem gidip orada bir kahve içeceğim. Bu arada şunu da aldım ara öğünüm markette. O zaman kendim çekeyim. Madem etraf çekemiyorum siz de çekeyim. <laughs> Bir buçuk saatlik bekleyişin ardından sonunda. Aa, müzik var. Dur onları çekeyim. Nikah memuru geldi ama Ayşenur'la damat bey henüz yoklar. Ay nasıl güneş ya. Ama ortam çok güzel. Ayşenur ve Koray.
Koray Gülbay Beyefendi ile kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz?
Evet. <laughs> Bir kan daha kaybettik. <laughs> Neyse çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Ve şu an yavaş yavaş evin yolunu arıyor. Eve doğru yol alıyoruz. Aslında saat şu an beş. Şimdi bile gidebilirmişim Balıkesir'e düşünüyorum da. Yarın sabah gideceğim ama Çok da geç olmadı yani. Neyse ben bunu bir düşüneyim. Var ya pertim çıkmış. Ne oldu bilmiyorum, eve geldim. Böyle yatmak falan istedim ama bir yattım böyle uyuyamadım. Dedim ki gecede uyuyamam, sonra uyumayayım. Şimdi köye götüreceklerimi yanıma alıyorum. üç adet köy elbisesi. <laughs> Poşete koydum ya. Valizi koyacak yer yok inan ki. Bagaj dolu. Arka koltuk, ön koltuk, her yer dolu, bir yolcu alıyorum çünkü. Bizim oraya götüreceğim giderken poşete koydum o yüzden kendiminkileri bagaja bir yere sıkıştıracağım. Şanslı hayır dedim. Gel buraya çiçeğim. Gel. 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 Anam bundan da bundan da veda. Allah. Biraz kızmış olabilir. Neyse şimdi bunları işte bagaja koyup bir dışarıda bir şeyler atıştırıp o işleri de halledeceğiz. Bugün var ya çok saçma sapan bir <laughs> gün oluyor. O yüzden şu an videoyu, vlogu burada bitirmek istiyorum. Ne diyorduk? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.